Aa! Aa! Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun sen burada? Burası benim yerim burası. Burası benim yerim. Senin yerin değil burası. Senin yerin sahibinin yanı. Gelince onun koynunda uyursun. Olmaz mı? Olur. Ustura.
Usturayı kim getirdi buraya?
Bakıcısı. Memlekete gitmiş. İçtin mi sen?
Sana hesap mı vereceğim?
Yok. Hesap sormuyorum Ferhat, sadece soruyorum.
Bana bir şey sorma, anlıyor musun? Bana hiçbir şey sorma. Ben sana soruyor muyum?
Neyi?
Ben sana soruyor muyum? Sormuyorum değil mi? Neden sormuyorum? Çünkü bilmek istemiyorum, o kadar.
Duş mu alsan sen acaba?
Neden?
Alma. Ne halin varsa gör, tamam.
Görürsem görürüm, sıkıntı yok.
Hop yavaş!
Çek elini, ne yapıyorsun sen ya?
Köpeğin üstüne düşeceksin.
Düşersek düşeriz. Kalkmasını da biliriz. Sıkıntı yok yani, daha önce de düştük. Kalkarsam kalkarım, kalkamazsam da kalkamam. O kadar.
Ne nalet sarhoşluğun varmış senin.
Bu kızın seni neye çevirdiğini herkes görüyor Ferhat. Sen hariç. Sen bu musun? Bak, eğer benden bu kadar duyuyorsan bileyim. Ben her şeyle tek başıma savaşırım. Konu Aslı değil. Konu Aslı'nın seni bizden koparması, ailenden uzaklaştırması. Ve sen seçimini yapmış gibi görünüyorsun.
Daha iyi misin? Bir soda limon falan ister misin?
Hayır, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne demek ne yapmaya çalışıyorum?
Yapma.
Ne yapıyorum ya?
Ne yapıyorsan yapma.
Ne diyorsun Ferhat, anlamıyorum.
Anlama. Beni anlama, tamam mı? Kimse beni anlamasın. Bak.
Ay. Ay iyi misin? Hazırlanmışsın.
Öyle.
Ay, Ferhat. Ee, dün akşam konuştuklarımız...
Bana bak doktor. Bana iyi bak şimdi, tamam mı? Sana ilk defa söylüyorum bunu. Tekrarı yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.